Efendim altın Türkiye'de tarihi ve geleneksel yatırım aracımız. Fiyatını yakından takip ederiz. Paramız oldukça alır bir kenara koyarız. Aslında gram, çeyrek, cumhuriyet, ziynet, bilezik fark etmez, altını severiz. Birçoğumuzun ya parmağında ya boynunda ya kulağında ya da yastık altında muhakkak altın vardır. Aslında son dönemde özellikle hayatlarımız dijitalleşirken ve yatırımda dijital imkanlar ön plana çıkarken altına dayalı hesaplar ve altında dünya piyasalarındaki gidişatı doğrudan yansıtan altın fonları da ön plana çıkmaya başladı. Ee, özellikle fiziki olarak olduğu kadar altına fonlar aracılığıyla da artık yatırım yapılabiliyor. Biz bugün altını altın fonları üzerinden konuşacağız. İki değerli konuğum var. İş Portföy Yatırımlardan sorumlu Genel Müdür Yardımcısı Hüseyin Gayde ve İş Portföy Stratejisti İrem Talaslı ile birlikteyiz. Hoş geldiniz. Aslında altın deyince hani birçoğumuz için akan sular durabilir. Yani şurada sokakta on kişiyi çevirsek onunun da altınla ilgili böyle pozitif bir geri bildirimi olabilir. Altını gerçekten seviyoruz. Ee, belki böyle doğar doğmaz tanışıyoruz altınla. Biraz bununla da ilgili olabilir mi? Ne dersiniz İrem Hanım?
Evet, tabii ki yani hem e, finansal ve ekonomik olarak çok önemli bir yatırım aracı, değer saklama aracı olmasının yanında aynı zamanda kültürel ve sosyal olarak da hayatlarımızda, Türkiye'de insanların hayatlarında e, önemli bir yeri var altının. Ve insanların son derece güvendiği bir birikim ve tasarruf aracı olması aslında sizin dediğiniz gibi e, sosyal olarak, yani kutlanan okazyonlarda, işte düğünlerde, e, doğumlardan sonra hediye olarak genel kabul gören bir e, araç olarak kullanılmasına neden oluyor.
Değil mi düğünlerde?
Tabii burada e, bunun bir sonucu olarak da aslında herkesin evinde az ya da çok miktarlarda altın bulunması mümkün ve aynen öyle.
Değil mi? Bir yastık altı oluşuyor ister istemez.
Yani yastık altı altın dediğimiz kavram aslında Türk yatırımcısı açısından çok büyük bir tutara denk gelebiliyor. Şimdi bunun için çeşitli hesaplamalar yapılıyor çünkü bu çok önemli bir kaynak. Yani bunun Şimdi aslında bu rakamı tam olarak bilmek mümkün değil.
Ne kadar vardır yastık altında sizce?
Çünkü çok geriden gelen bir e, altın stoğu var ülkemizde baktığınızda. Ancak hani daha kısa süreli bir araştırma yapmak gerekirse diyelim ki son yirmi beş otuz yıl içerisinde işte yurt içine ithal edilen net altın tutarı ve yurt içinde üretilen altın miktarını topladığımızda yaklaşık bir stok birikimi ortaya çıkıyor. Bunun finansal sisteme dahil kısımları, işte e, birazdan da belki detaylı konuşuruz, e, altın cinsi hesaplar, fonlar ya da diğer enstrümanlardaki altınları çıkardığımızda burada yani son yirmi beş otuz yıldaki birikimin üç bin iki yüz üç bin beş yüz ton gibi bir rakama ulaşabildiğini görüyoruz.
Bu sayısal olarak baktığınızda da hani yüz seksen beş milyar dolar gibi bir kaynağın aslında finansal sistemin dışında kaldığını söylüyor bize.
Evet, aslında inanılmaz yani şu rakamlar. Bir servetin üzerinde oturuyoruz aslında, değil mi Hüseyin Bey?
Haklısınız Berfu Hanım, yani sonuçta kültürel olarak doğduğumuz andan işte evlenmelere kadar giden bir süreçte fiziki altınla halkımız haşır neşir. Bu da e, ister istemez fiziki olarak e, bir birikimin oluşmasına bir servet etkisi yaratıyor.
Yani hep zaten tarih boyunca işte ticarette kullanılmış, zenginlik, statü, güç göstergesi olmuş. Bir de hani bizim genlerimizde de var herhalde. Çünkü yani ilk para da Lidyalılar tarafından bu topraklarda altın olarak da basılmış. Tabii biz altın deyince böyle daha çok e, o mücevher kuyum tarafını biliyoruz ister istemez. Türkiye'de bu alanda çok ön planda. Ama bir de işin kurumsal tarafı var ki özellikle rafineriler aracılığıyla altını hani yerelden uluslararası boyuta taşıyan bir kurumsal kimlik kazandıran boyut. İşte orada sözünü ettiğiniz altına dayalı hesaplar, altın fonları da devreye giriyor. Ben hani merak ediyorum, biz hani altını dokunarak biriktirmeyi seven bir milletiz ama altın fonu dediğimiz şeye de biraz hani alışmaya başlıyoruz yavaş yavaş dijitalleşmeyle birlikte. Altın fonu tam olarak nedir? Neye yatırım yapar ve hangi risk seviyesindedir?
Altın fonu, fon toplam değerinin en az yüzde sekseni altın veya altına dayalı sermaye piyasası araçlarına yatırım yapan yatırım fonu türüdür. Bugün baktığımızda altın fonlarının içeriği nereden oluşmaktadır diye spot altın, gram altın, yani fiziki dokunabildiğimiz altın olduğu kadar altına dayalı borsa yatırım fonları, yine getirisi altına dayalı kira sertifikaları veya devlet tahvilleri, Hazine ve Maliye Bakanlığı tarafından ihraç edilen bunlar da altın fonlarının portföyünü oluşturmaktadır. Fiyat hareketlerine baktığımızda altın fiyatı aslında iki önemli bileşimden oluşuyor. Bir tanesi dünyada belirlenen altının ons fiyatı dolar cinsinden. Bir de tabii dolar T L'den kaynaklı olarak hareket eden bizim gram altın dediğimiz fiyat. Bu fiyat hareketlerinin dalgalanma boyutları çok yüksek olabildiği için risk seviyesi yüksek bir üründür altın aslına bakarsanız.
Aslında güvenli liman diye de biliyoruz.
Güvenli liman olmasının sebebi jeopolitik ve stratejik tehditlerin, sorunların oluşturduğu ortamda e, ülkelerin veya kişilerin e, fiziki olarak e, paradan, yani kağıt paradan altına, fiziki altına kaymalarından kaynaklı güven esasında.
Evet. Zaten hani bu kadar yastık altında altın tutulmasının en önemli sebeplerinden bir tanesi de o diye düşünülüyor. Ama şimdi imkanlar çeşitlenirken altını yatır, altına yatırım yapmanın böyle farklı yolları varken diğer yollarla kıyaslandığında altın fonunun farkı ne, avantajı ne?
E, tabii aslında ben öncelikle sorunun ilk kısmına ilişkin olarak alternatifler ne olabilir? Hani bu konuda bir bilgi vereyim. E, bu tarafta demin aslında başlangıçta da konuştuk. Fiziki altın yatırımları, yastık altı altın dediğimiz yatırımlar çok önemli yer tutuyor dedik ve çok yüklü bir miktardan bahsettiğimizi söyledik. Ancak fiziksel altın yatırımının tabii belli özellikleri var. Bir yatırım aracı kullanıyorsanız bunun belli bir likiditesi olmasını istersiniz ve fiziksel altın, sistemin dışında duran fiziksel altın aslında likit bir varlık değil. Dolayısıyla siz bunu e, finansal olarak kullanmak istediğinizde bir yere taşımanız gerekiyor en başta. Dolayısıyla bunun belli maliyetleri var, saklama maliyetleri, taşıma maliyetleri gibi maliyetler söz konusu. Ek olarak baktığınızda da finansal sistemin dışında duran altının ek bir getirisi aslında söz konusu olamıyor. Peki finansal sisteme entegre olmuş altın varlıklar neler olabilir? Burada vadesiz altın hesaplar olabilir. Burada işte zaten likidite sorununu aşıyorsunuz bir açıdan ve likit hale gelmiş oluyor varlığınız. Ek bir getiri sağlamak isterseniz de aslında vadeli altın hesapları kullanılabiliyor bu tarafta. Ancak tabii şöyle bir şey var. E, tabii bankadan bankaya farklılık göstermekle birlikte vadeli altın hesapları için belli bir e, alt limit tutarı olması mümkün. Ona dikkat etmek gerekiyor. Bir de tabii ki vade sonuna kadar getiriyi elde edebilmek için e, söz konusu yatırımı sürdürmeniz lazım. Hüseyin Bey'in de bahsettiği gibi Hazine ve Maliye Bakanlığı tarafından ihraç edilen altın cinsi tahviller ve altın cinsi kira sertifikaları var. Bunlar büyük ölçüde kurumsal yatırımcılara yapılan ihraçlardan oluşuyorlar. Dönem dönem yastık altındaki altınların da sisteme kazandırılması için doğrudan halka arz yoluyla Hazine ve Maliye Bakanlığı bireysel yatırımcılara da ihraçlar gerçekleştiriyor. Ama ağırlıklı olarak kurumsal yatırımcılar tarafından e, talep gören bir e, enstrüman şu anda baktığımızda. Ve aslında bu varlıkların e, tamamını ya da bu varlıklardaki getiri akışını replike edebilecek tabii ki fonlar var aslında yani.
Evet, yani alternatif o kadar çok ki, yani şimdi siz saydınız hepsini, biz hep böyle gram, çeyrek falan derken şu anda pek çok seçenek var ve aslında hani bu saydığınız enstrümanlarda hani istediğiniz anda paraya dönme şansı da var ama altın fonunun farkı ve avantajı ne Hüseyin Bey, size de sormuş olayım.
Tabii, az önce İrem de bahsetti. E, altın fonu likit bir ürün. Siz vadeli bir altın hesabı açtığınız zaman dönem sonuna kadar o mevduatı, altın mevduatını dokunmamanız lazım. Nemadısından faydalanabilmek için. Altın fonlarında öyle değil ama izahnamelerde yazan esaslara göre bir gün e, valörle işlem görüyor altın fonları bugün baktığımızda. O anlamda likit. İkincisi, kurumsal yatırımcı olmasından dolayı özellikle bu e, altına dayalı kira sertifikaları ve devlet tahvili ihraçlarına e, genelde kurumsal yatırımcılar için yapılıyor. Oraya ulaşımı çok daha kolay. Üçüncüsü, e, baktığımız zaman e, altın, gram altın alabilirsiniz siz. E, tabii ki o mümkün bugün piyasaya baktığımızda ama alım ve satım fiyatları arasındaki e, spread, fark aslında Fonların ulaşabildiği rakamlara göre oldukça yüksek. Dolayısıyla o alım ve satım fiyatları arasındaki fark da e, yatırımcı aleyhine olabiliyor. E, çeyrek altın veya gram altın alımında. Fonlar bunları daha düşük e, spreadlerle alım ve satımını yapabiliyor. Dördüncüsü ise yastık altında tuttuğunuz bir altın için bir güvenlik riski var esasında. Yani Allah göstermesin bir hırsızlık olayı olduğu zaman e, varlığınız, servetiniz gidiyor. E, altın fonları ise baktığımızda merkezi bir saklama kuruluşunda katılımcılar adına e, bütün o kıymetlerin saklaması yapılıyor.
Evet, yani güvenli liman diyoruz ama hani güvenlikle ilgili böyle bir boyutu da var. Yani fiziki olarak altını taşımanın. E, o nedenle bu dijital imkanlar ön planda. Tabii işin özü dönüyor dolaşıyor altının uluslararası piyasalardaki seviyesine geliyor. Yani altının onsu diye hep biz piyasaları anlatırken de aktarıyoruz. Ama nedir bu altının onsu? E, fiyatı neye göre belirleniyor tam olarak?
Ons tabii herkesin bildiği gibi bir ölçü birimi ve A B D doları cinsinden kote edilen, küresel piyasalarda, finansal sistemde kote edilen altın fiyatı. Bugün baktığımızda işte bin yedi yüz dolar civarlarında altının onsu ve bunu belirleyen, aslında bu seviyeyi belirleyen iki tane ana etken var mevcut konjonktürde. Şu anki durumda A B D piyasalarındaki reel tahvil getirileri ve jeopolitik konjonktür şu anda altın fiyatları üzerinde çok belirleyici. Ama dönemsel olarak baktığımızda daha ön plana çıkan faktörler de var. Neler bunlar dersek, enflasyona ilişkin beklentiler ve bunlara ilişkin fiyatlamalar ve Amerikan dolarının aslında küresel piyasalardaki seyri, diğer para birimleri karşısındaki durumu burada belirleyici olabiliyor. Ee, ve tabii ki aslında baktığımızda bu iki etken emtia grubunda genel olarak etkili. Dolayısıyla hani altın üzerinde de bu açıdan bir etkisi olabiliyor. Bunun dışında Asya ülkelerinde de bir altın talebi var. Hani zaten yüklü olarak Hindistan, Çin gibi ülkelerin çok yüklü altın talepleri olabiliyor ve bunlar dönemsel olarak artan talepler olabiliyor. Bunların da piyasalarda etkisini gözlemlemek mümkün. Ve tabii bildiğiniz gibi dönem dönem altına alternatif yatırım araçları gündeme gelebiliyor. Özellikle pandemi döneminde kripto paralar oldukça gündemdeydi ve hani altına bir alternatif olduğu vurgusuyla ön plana çıkmıştı ve altın fiyatları üzerinde oraya olan talebinde bir baskı yarattığını gördük dönemsel olarak. Ancak şu anda bu daha geride, geri planda kalmış durumda. Peki ön planda olan iki faktörü biraz daha hani detaylandırmak gerekirse ne bekliyoruz? Yani bunu şu anda ne durumdayız ve bundan sonra ne bekliyor bizi diye düşünürsek A B D'deki getirileri şöyle e, yorumlamak lazım. Pandemi döneminde tabii ekonomik olarak çok ciddi e, bir zorlukla da karşılaşıldı insani boyutuna ek olarak ve burada ülkeler hem mali hem de para politikalarında genişlemeci önlemler aldılar ve işte ekonomiyi desteklediler, finansal istikrarı korumaya çalıştılar. Burada Amerikan Merkez Bankası'nın da faiz indirimlerinin yanı sıra yüklü tahvil alımları yaptığını gözlemledik. Ve bu aslında Amerika'nın nominal tahvil getirilerinde ciddi düşüşlere neden oldu. Çok e, Düşük seviyelere kadar geriledi tahvil getirileri ve e, burada aslında nominal tahvil getirilerinin ötesinde nominal tahvil getirilerini oluşturan bileşenlerin seyri de altın fiyatları üzerinde çok etkili oldu. Dedik ki reel getiri. Şimdi e, nominal tahvil getirileri geriledi ancak burada enflasyona ilişkin beklentiler ve enflasyon fiyatlamalarının çok yükseldiğini gözlemledik. Ve bu durum aslında reel faizlerin e, çok düşük seviyelere gelmesine neden oldu. Çok düşük derken ne kastediyorum? Sıfırın altına gerilemiş bir Amerikan reel faizi söz konusuydu tahvil getirilerinde. Dolayısıyla bu düşük faiz ortamında alternatif yatırım aracı arayışı çok yükseldi ve bu altın da aslında bu araçlardan biri olarak gündeme geldi.
O dönem altın rekor kırdı. Yani tarihi zirvelerini gördü. iki bin dolarların üzerine geldi. Ama Fed'in faiz artışıyla, doların dünyada değerlenmesiyle biraz altının düştüğünü ve yeniden zirveleri görür mü derken çok da oralara gelemediğini de gördük. Yani kısa vadede ne öngörüyorsunuz ons altınla ilgili?
Şimdi kısa vadede aslında burada sizin de belirttiğiniz gibi Amerikan Merkez Bankası'nın para politikası duruşu belirleyici olacak. Şimdiki durumda baktığımızda fiyatlamalara işte ciddi bir faiz artırımı patikası söz konusu ve iki bin yirmi üç yılının ilk çeyreğinin sonuna kadar Amerikan Merkez Bankası faizleri artıracak. İşte büyük ihtimalle dört elli dört yetmiş beş bandına kadar çekecek ve iki bin yirmi üç yılı boyunca da burada sabit tutacak. Şimdi bu baz senaryo üzerinden konuşursak iki bin yirmi üçün ilk çeyreğine kadar aslında altın fiyatları açısından biraz daha dalgalı bir seyir görmemiz mümkün. iki bin yirmi üçün ilk çeyreğinden sonra burada faizlerdeki artış durunca işte biraz daha e, görünüm netleşecek ve o tarafta altın fiyatlarının daha desteklenebileceğini öngörüyoruz. E, Tabii burada aşağı ve yukarı yönlü riskler söz konusu. Hani en önemlisi şimdi özellikle de A B D'de gelen verilerde belli bir ekonomiye ilişkin zayıflama sinyali varsa, yani ve Fed'in hani normalde buna tepki göstermeyeceğini söylemesine rağmen mevcut şahin duruşunda biraz daha gevşeme sinyalleri vermesi durumunda aslına bakarsanız biz altın fiyatında hızlı hareketler, yukarı yönlü hızlı hareketler gözlemleyebiliriz. Ama tabii bunun bir de karşı tarafı var. Eğer ekonomide bir zayıflama ve burada enflasyonda bir gerileme varken Fed yine de ben faizleri yüksek tutmaya devam ediyorum derse bu sefer reel getirilerde artış gözlemleyeceğiz. Bu tabii altın açısından çok destekleyici bir unsur olmayacaktır.
Evet. Yani altın için Fed'i ve doları izleyeceğiz. Onu anlıyorum. Ons altının seyrini takip ederken. Son dönemde Amerika'da makro veriler biraz zayıf geldi. Fed her ne kadar söylemde faiz artışlarına devam, enflasyon benim önceliğim dese de acaba o şahin tavrını biraz törpüleyecek mi beklentisiyle yeniden bin yedi yüzün üzerine de geldi ons altın. Tabii herkes hani hem onsu izlemeye başladı. Türkiye'de de alıştık artık ons altını izliyoruz. Ama bizim asıl baktığımız gram altın, çeyrek altın. T L açısından altını izlerken hangi faktörler devrede?
Öncelikle ons altınla ilgili birkaç söz söylemek istiyorum ben de. Kısa vade için konuştuğumuzda orada tabii Küresel fon yöneticilerinin pozisyonlanması da önemli. Çünkü pozisyonlanmanın tek bir yöne yığıldığı, yani aşırı pozisyonlanmanın tek bir yönde olduğu durumlarda dataların, gelecek verilerin e, ters olması durumunda çok şiddetli hareketler görülmesi mümkün oluyor. Biz bu portföy yönetim tarafına baktığınızda e, küresel portföy yöneticilerinin altın pozisyonlanmalarını da takip ediyoruz. Orada küresel portföy yöneticilerinin altında satış yönünde e, yoğun bir pozisyon aldıklarını gözlemlemekteyiz. İşte bu e, İrem de bahsetti, dataların takip edilmesi zaten işin en elzem tarafı. E, datalarda bir zayıflık, Amerika'da e, büyüme datalarında, işsizlik datalarında bir zayıflık olduğu ve enflasyon datasında bir e, gerileme, beklentinin altında gelme durumu söz konusu olduğu zaman orada sert hareketler görülebilir. Bu altın ons tarafında kısa vadede dikkat edilmesi gereken bir unsur. E, T L gram tarafına baktığımızda tabii orada altın ons fiyatı geldikten sonra Türk lirasının dolar karşısındaki hareketi, patikası ön plana çıkacak. Çünkü belirleyici unsur artık kur. E, Türk lirasının dolar, Amerikan doları karşısındaki hareketi olacak. O tarafa da baktığımızda e, ülkenin ödemeler dengesini takip ettiğimizde dış ticaret açığının arttığını, özellikle artan enerji, emtia fiyatlarının etkisinin hala daha e, ithalat üzerinde e, yüklü miktarda olduğunu görüyoruz. Keza şimdi yaz sezonunun bitmesiyle birlikte turizm gelirleri de zayıflamaya başladı. E, bu da cari işlemler açığının yüksek gelmesine sebep oluyor. Bu da ülkedeki e, kur, yerli para birimi ona Türk lirası üstünde baskı oluşturuyor. Bir nok- diğer nokta da enflasyon tabii. Çünkü enflasyon rakamları yüksek olduğu sürece ülkenin rekabetçi olabilmesi için dolar T L'de T L aleyhine, Türk lirası aleyhine bir hareket olması gerekiyor. Aksi durumda cari işlemler açığı zaten daha da büyür ve ülkenin rezervleri erimeye başlayacaktır. E, bu nedenle o tarafta da altın fiyatında, altın T L fiyatında biz yükseliş olması beklentisine sahibiz.
Yani ons altın dışarıda dalgalansa, hatta düşse bile içeride dolar T L'de bir yükseliş olursa bu gramı yukarı taşıyabilir. Yani ons için Fed'i ve dünyada doları, gram için de içeride T L'yi mi izleyeceğiz İrem Hanım?
Evet, aslında Hüseyin Bey bütün hani şeyi özetledi, genel durumu özetledi. Aynen öyle. Yakın vadede tabii bizim T L'deki beklentimiz aslında burada konuşulması gereken. Kısa vadede T L'de değer kaybının kademeli olarak devam etmesini öngörüyoruz. Burada tabii ki daha önce de belirttiğimiz gibi işte cari açık kaynaklı enerji fiyatları çok yüksek seyrediyor o tarafta halen. Onun dışında e, yurt dışı ödemeler, kredi ödemeleri söz konusu biliyorsunuz. Senenin son, son üç ayında da yoğunlaşmış bir şekilde var. Dolayısıyla o tarafta e, ve A B D dolarının küresel olarak değer kazanmaya devam ettiği bir ortamda e, dolar T L'de de e, kademeli olarak yükselişin devamı öngörülüyor.
Yani ben onsu gramı takip etmeyeyim, altın fonuna yatırayım, kafam rahat etsin diyen e, vatandaşın ilgisi nasıl? Yani son yıllarda özellikle altın fonlarına ilgi artıyor mu, ne dersiniz?
İlk başta bahsetmiştik aslında. Türk halkının bir altına yatırım gerek tasarruf aracı olarak, e, gerek yatırım aracı olarak, gerekse zinet eşyası olarak bir ilgisi var. Ve bu, bu kültürü yatırım fonları ve emeklilik yatırım fonları tarafında altın e, fonlarında görüyoruz. E, emeklilik yatırım fonlarında örneğin e, altın fon türü daha sonra hayata geçirildi. İlk sistem hayata geçirildiğinde altın fon türü diye bir fon yoktu. Bugün baktığımızda toplam bireysel emeklilik sistemindeki büyüklüğün yüzde yirmi dokuzu ile en büyük e, fon türünü altın fonları oluşturuyor.
Hmm, bayağı yüksek bir oranmış.
Evet, çok yüksek bir oran. E, Emeklilik tarafında çok daha yüksek bir ilgiyle karşı karşıyayız. E, Geçen sene sonunda altmış dört milyar T L olan e, fonların büyüklüğü bu dokuzuncu ay sonu itibariyle, Eylül ayı sonu itibariyle doksan üç milyar T L'ye yükselmiş durumda. E, yatırım fonları tarafına geldiğimizde o tarafta tabii çok daha çeşitli e, ürünler olduğu için altının oradaki altın fonlarının oradaki toplam içerisindeki pay yüzde iki ile e, sınırlı.
Daha gidecek yolda var yani, onu da anlıyoruz.
Daha gidecek yolu var aynen. Özellikle bu yastık altındaki e, tutulan rakamlar eğer fonlar üzerinden sermaye piyasalarına gelmeye başlarsa çok daha muazzam yüksek rakamlara ulaşabilir. Orada da baktığımızda iki bin yirmi bir sonunda sekiz milyar T L'lik bir büyüklük vardı. Bugün baktığımızda o rakam otuz Eylül itibariyle on bir nokta iki milyar T L'ye yükselmiş durumda. Getiriler tarafına baktığımızda e, yatırım fonundaki altın e, fonlarının ortalama getirisi iki bin yirmi bir yılında yüzde yetmiş seviyesinde, e, ilk dokuz ay itibariyle de iki bin yirmi ikide yüzde yirmi sekiz seviyesinde gerçekleşmiş durumda.
Yani e, burada hani büyüme grafiğine baktığınızda bir büyüme görüyorsunuz. Yani ilginin artmasını, devamını da bekliyorsunuz anladığım kadarıyla.
Kesinlikle, kesinlikle haklısınız.
Getirilerde de bir e, hani genel olarak baktığımızda e, bir yükseliş var anladığım kadarıyla.
Evet, yani özellikle enflasyona karşı bir e, kazanımları koruma noktasına baktığımızda altın fonun getirilerinin bunu sağladığını, dolayısıyla yatırımcıdan da ilgi gördüğünü, özellikle bireysel emeklilik sistemi tarafında yani sıfırdan büyüyüp bugün sistemin yüzde yirmi dokuzunu oluşturan ki biz büyüme rakamlarına baktığımızda en büyük büyümeler hala daha emeklilik yatırım fonları tarafında altın fon türünde oluyor.
Peki ben şimdi altın fonuna ilgi duyuyorum diyelim. Altın fonu almak istiyorum. Nereden alabilirim? Ee, hani likiditesiyle ilgili tam olarak ne söyleyebilirsiniz? Bir de minimum bir alım tutarı var mı alım satım esaslarında?
İş Portföy altın fonunu almak isteyen yatırımcılarımız İş Yatırım veya İş Bankası şubeleri aracılığıyla bu fonumuza yatırım yapabilirler. Ayrıca web sitemizde bulunan fon almak istiyorum butonunda da tıklarlarsa orada gerekli yönlendirmeler var. Tüm bunların ötesinde TEFAS'ta, yani Türkiye Elektronik Fon Alım Satım Platformu'nda işlem gören bir fonumuz bizim İş Portföy Altın Fonumuz. Dolayısıyla TEFAS'a üye herhangi bir aracı kurum veya banka aracılığıyla da İş Portföy Altın Fonu'na Yatırımcılar alım satımını gerçekleştirebilirler. Fon likit bir fon, bir pay ve üzeri alım yapılabiliyor. Dolayısıyla bir alt limiti aslında fonun fiyatıyla sınırlı. Onun ötesinde bir alt limiti yok. Fonun alım satım esaslarına baktığımızda Borsa İstanbul borçlanma araçları piyasası ve kıymetli madenler piyasasının açık olduğu günlerde saat on üç otuzdan önce verilen fon alım satım emirleri ilk hesaplanan fiyat üzerinden bir gün sonra, saat on üç otuzdan sonra verilen fon alım satım emirleri ise bir sonraki gün verildiğini e, düşünülerekten e, takip eden e, hesaplanan fiyat üzerinden iki gün sonra e, gerçekleşmekte. Tabii eğer Borsa İstanbul'daki e, borçlanma araçları piyasası ve kıymetli madenler piyasası kapalı olduğu zaman ilgili kapalı gün sayısı kadar alım satım valörü artmakta.
Yani aslında hani bu konuyla ilgili eğer izleyicilerimiz de daha fazla yoruma ulaşmak isterse yatırım fonları ile ilgili genel bir çağrı merkezi de vardı İş Portföy'ün. Hem onun aracılığıyla hem de web sitesi üzerinden de gerekli ayrıntılara ulaşabilirler herhalde, değil mi? Son olarak bunu söyleyebiliriz.
Evet, haklısınız. İlgili yatırımcılarımız gerek e, çağrı merkezimiz üzerinden gerekse web sitemiz üzerinden tüm fonlarımızla ilgili gerek altın fon olsun diğer, diğer gerek diğer ürünlerimizle ilgili bilgi alabilirler.
Evet, zor günlerin sigortası altın gerçekten. Bugün bu yayını izleyen izleyicilerimiz açısından da önemli bir pencere açtığımızı düşünüyorum. Çok teşekkürler Hüseyin Bey, İrem Hanım yayına katkılarınız için. Altınla ilgili de güzel bir söz vardır. Onunla tamamlayalım, izleyicilerimize söyleyelim. Tuttuğunuz altın olsun efendim. Şimdilik hoşça kalın.